Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Ben Tuğrul. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Bordo Bereli modunu inceliyoruz. Bugünkü modumuz aslında biraz toplama bir mod. Göreceğiniz üzere benim üstümde ülkemizin koruyucularının kıyafetleri var. Burada da bizim alfa takımı var. Biz bu şekilde alfa takımıyız arkadaşlar. Bizim beta takımını içeride, yani askeri üste gizli tuttuklarını ve onlara türlü türlü işkence yaptıklarını duyduk. Onları kurtarmak için bu timle geldik. Umarım, umarım gerçekten arkadaşlarımızı, dostlarımızı koruyabiliriz, kurtarabiliriz. Zırhlı aracımıza bineceğiz ve onları kurtarmak için saldırıya geçeceğiz. Umarım onları kurtarabiliriz. Atlasana koçum, seni bekliyoruz. Günlerdir burada bekliyoruz ve bizi hala fark etmediler. Onlara gizli bir sürpriz yapacağız. Umarım bizi görmezler. Şu anda bir kargo bob iniyor. Onun telaşındayken hemen inebiliriz. Tek korkumuz arkadaşlar tanklar. Tanklardan baya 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 çekiniyoruz. Hemen bizi fark ettiler, lanet olsun. İleride en merkezde olduklarını duyduk bizim adamların. Bizimkiler bizim Bordo Bereli tim olarak şu an sıkıyoruz. Ama nereye kadar dayanırız? Bizimkilerin görevi o Titan'ın içindeler ve o Titan'ı buradan götürmemiz gerekiyor. Bizimkiler onları oyalarken ben de Titan'ı çalacağım arkadaşlar. Umarım, umarım onları gö-, buradan çıkarabilirim. Umarım dostlarım. Saldırın, saldırın onlara. Koçlarım benim, hadi. Beni takip etmeniz pek iyi bir şey değil. Allah belanı vermesin. Ben bunu buraya gelmesi için kurmamıştım. Hadi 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 hadi. Bin abi. Senin lanet olasıca neden bilmiyorsun? Neden? Neden? Kalacağız bak burada. Vallahi kaldık burada. O zaman yaşamak için savaşacağız arkadaşlar. Burada birkaç kişi var ve onlarla savaşmak zorundayız. Bu kadar mısınız la? Tanklar gelmeye başladı bile ve o tanklarla savaşabilecek tek kişi benim arkadaşlar. O tankları indirebilecek en güçlü kişi benim. Umarım, umarım takım arkadaşlarımı kurtarabilirim. Çok fazla zamanımız yok. Takım arkadaşlarımı korumam ve onlar için savaşmam gerekiyor. Yalnız anasını satayım, ne tankmış, kaç roket yedi ya la. Bu son teknoloji bir silah arkadaşlar. Son teknoloji bizim takımın silahı. Sadece birinin kullanabildiğim bir silah olarak düşünün. Bakayım, aha, hepsi de kullanıyormuş aslında ama. Neyse, şu tank ağzıma verecek gibi hissediyorum ha. Takımımızı kurtarmamız gerekiyor. Burada çok kötü durumdayız. Bizim insurgent'ımız orada kaldı ve onun yanına koşmalıyız. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tam burada gördüğünüz gibi boşalmış. Hemen Titan'ı alıp kaçmalıyız. Bizim arkadaşlarımız içeride. Bizim ekip biner binmez buradan gitmem lazım ama onların binmesini, gelmesini bekleyemem. Üzgünüm dostlarım. Bunlar sizin için. Arkada bizim beta team ve ekibimizin lideri olan kurucumuz var. Onun emriyle buradan gidiyoruz. İnşallah, inşallah timim kurtulabilir. Size güveniyorum dostlarım. Size güveniyorum. Sizin için geri döneceğim. Merak etmeyin. Sizin için her zaman geri döneceğim. Allahu Ekber. Evet, evet kurtulduk. Kurtulduk. Yanlış duymadınız. Kurtulduk. Lanet olsun. Vuruluyoruz, vuruluyoruz. Atlamam lazım. Üzgünüm, üzgünüm. Sizin için geri geliyorum. Sizin için geri geliyorum. Evet, bunu hesaba katmamışım. Neyse, ben ölümsüzüm aslında. Aman çaktırmayın canım, ne olacak? Sizi bıraktım sandınız değil mi? <laughs> Sizi bıraktım sandınız değil mi? Koçum. Onu satayım, kafasına vurdu.
Ama onları indirmenin tek bir yolu vardı. O da en tehlikeli olan şey. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Görüşürüz yeğenim. Abim sen nasıl tanksın ya? Ben böyle tank görmedim. Kafama sıkarsa sıkıntı var. Hala patlamadı. Aa, patladı. Evet, bu son tanktı sanırım. Şimdi, şimdi bizim ekibi sonunda kurtarabiliriz. Ya yeğen sen hayırdır. Bordo bereliyim de hani hayırdır yani. Toplanın, toplanın, toplanın hadi. Saldırıya geçiyoruz. Abi burada kutu arkası çalışıyor mu? Verilen görevin değiştiği adında bir başlık aldım. Ve bu şimdiki yeni görevimiz biraz daha zor ve biraz daha kötü bir şey. Artık bizden tank çalmamız emrediliyor. Eğer o tankı çalabilirsek gerçekten kurtulacağımız üzerine bazı şeyler aldım. Bizi almaya bir helikopter geleceğini duydum. Bu tankı buradan almam gerekiyor. Ama nasıl? Lanet olası tank beni burada çok kötü vuruyor. Ve ondan kurtulmanın hiçbir yolu yok. Bundan kurtulmam için tek bir şey yapabilirim. Şu roketeden adam bir indirelim de yani. Başarabilecek miydim? O tankı alabilecek miydim? Evet arkadaşlar, sonunda tank aldım ve takımımı kurtarmam için bir şans oldu. Ben belki burada onlar için savaşırken öleceğim ama onları almak için bir helikopter gelecek. Umarım, umarım her şey düşündüğümüz gibi olur. Kendinize iyi bakın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Ben sizin için savaşacağım. Emin olun. Emin olun sizin için kendi canımı feda edeceğim. Canım dostlarım benim. Allahu Ekber, iller iller azim. Gidin buradan. Hadi, hadi lanet olası o helikopter nerede? Nerede o helikopter? Geldi sanırım. Jetmiş. Lanet olsun. Bizi tuzağa düşürdüler. Bizi, bizi kandırdılar dostlarım. Sizi kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Buna emin olabilirsiniz. Artık tanktan indim ve onu imha etmeliydim. Ama peşimde hala insanlar vardı. Ve buradaki son titan benim son şansım olabilirdi. Dostlarım lütfen, lütfen yanıma gelin. Sizi buradan kurtarmak için bu son şansım olabilir. Hadi dostum atlayın. Atlayın dostum arkaya hadi. Hadi dostum bırak sıkmayı, buradan kaçmak zorundayız. Lanet olsun hadi. Siz gidin, ben sizin için savaşırım. Bizim için kendini feda ediyorsun demek. Adamın dibisin. Buradan kaçmak için son şansımız ve belki de, belki de kurtulmak için bir şansımız daha var. Umarım, umarım her şey düşlediğimiz gibi olur. Huh, kurtulduk. Lanet olası yerden kurtulduk. Evet dostlarım, yanlış görmüyorsunuz, yanlış duymuyorsunuz. Bu titanı aldık ve buradan kurtuluyoruz. Umarım, umarım iyi olursunuz yani. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Lanet olsun.
Huh, arkadan bizim uçağımızı şu anda kontrol ediyorlar ve kötü kötü şeyler yapmamıza sağlıyorlar. Uçağımız çakılacak. Dostum atlamalıyız, atlamalıyız. Lanet olsun atlamalıyız adamım, atlamalıyız. Huh, lanet olsun, iyi ki burada su vardı. İyi ki su vardı ki buradan atlayıp kurtulabildik. Hemen hemen buradan çıkıp gitmeliyiz. Dostum iyi misin? Yoksa düşündüğüm şey mi oldu? Gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi dostum. Adamın dibisin. Kurtulduk. Şimdi bizim peşimize düşecekler. Buna eminim. Onlardan çatışmaktan başka hiçbir şey yapamayız. Lanet olası helikopter bizim peşimize düşmüş. Onları indirmeliyim. Onları takımım, ekibim ve her şey için indirmeliyim. Onları hayatım için indirmeliyim. Bu özel silah sayesinde belki de onlardan kurtulabilirim. Ama bilmedikleri bir şey var. Benim karanlık yüzüm var. Sinirlendirildiğim zaman çok kötü, çok berbat bir şeye dönüşüyorum. O lanet şeye dönüşmemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Beni hala burada bekliyorlar. Onlar için geri döndüm. Ve ekibimin kurtulması için belki de son bir şansım var. Umarım, umarım karanlık yüzüm ortaya çıkmaz. Umarım. Onlarla hala çatışmaktaydım. Ve can dostum vurulmuştu. Vurulmuştu. Hayır dostum. Dostum seni... Bunun olacağına inanamıyorum. Sonunda beni kızdırmayı başardılar. Ve o şeye dönüşmek istemediğim şeye dönüştüreceğim. Ve ben o şey olmuştum. O lanet şey. Beni artık vuramazlardı. Bana dokunamazlardı bile. Bana artık hiçbir şey yapma şansları yoktu. Onlar etraflarına bakınırken, benim daha nerede olduğumu bilmiyorlarken onlara neler neler yapabilirdim. Bu geri zekalı gibi. Onların kalplerini kendi elimde ezecektim ve bu hissi yaşayacaktım. Siz lanet olası pislikler. Sen mi vurdun benim dostumu? Yoksa... Yoksa sen mi? Senin lanet pislik. Arkadaşlarımın yaşaması için belki de son şansımdı. Onları kurtarmak için. Onlar için. Her şey onlar için. Dostum. Dostum. Kanın yerde kalmayacak. Son ve en güçlü yeteneğim olan Tornado'yu kullanıyorum. Ve lanet olasıca bir gücüm vardı. Lanet olasıca gücüm, lanet olasıca. Ekibim buradaydı. Ekibim hala benim yanımdaydı. Ama benim hızıma yetişebileceklerini zannetmiyorum. Ondan dolayı sakinleşmem gerekiyordu ve eski ben olmalıydım. Bu arabaya atlayıp kaçmalıydık buradan. Hadi dostlarım, atlayın ve gidelim buradan.
Lanet olsun polisler peşimizdeydi ve kurtulmak için son şanslarımızdan biriydi. Ekibimi tekrar topladım ve buradan başarısız bir şekilde ayrılıyorum. Ama tekrar döndüğümde sizin için çok kötü şeyler olacak. Ve bu serinin devamı için de artı elli like bekliyorum. Artı elli like'da ekibimizi tekrar toplamaya çalışacağız. Ve bu lanet adamlardan kurtulacağız. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.
Let me be myself. That's all I ask of you. I'm